Mekke'nin fethinin önemini anlamamız ve bundan bugüne bize, çocuklarımıza, geleceklere ders çıkarmamız çok önemli. Yoksa Mekke'nin fethi toplantısını yaptın. Orada Halid bin Velid bir girdi arkadan, öbürü oradan girdi, Ebu Ubeyde girdi, kimse kaçtı, müşrikler nasıl çil yavrusu gibi dağıldılar. Bunlar çocuk masalları. Müşrikler kaçmış da işte zor yakaladı. Ebu Süfyan bu orduyu yenemem demiş filan. Bunlar roman sayfalarını doldurmak için gerekli şeyler. Bana başka dersler lazım. Çünkü Mekke'nin fethi yirmi dört saat içinde her saat başı karşımda gene. Benim camilerimin fethedilmesi lazım. Evlerim hala fethedilmesi gereken yerler olarak bekliyor. Medreseler fethedilecek yerler olarak bekliyor. Hepimiz aynı fetih hasreti içerisinde fetih hasretini canlandıran sıkıntılarla karşı karşıyayız. Kardeşler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den altı bin kişiyle çıktı. Yol güzergahında dört bin kişi daha katıldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye on bin kişilik bir orduyla girdi. Bunlardan yaklaşık altı yüz yedi yüz tanesi Bilal gibi oradan hicrete zorlanmış kimseler, büyük bölümü de Ensardandı. Allah onlardan razı olsun. Bu ordu üzerinde iki önemli ders var kardeşler. Mekke'nin fethini konuşuyoruz ama tarih dersi konuşmuyoruz. Bugünkü Mekke'yi konuşuyoruz. Bugünkü Mekke bize lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye altmış kilometre kadar kalan bir yerde mola verdiler. Mekke ile Medine arası arkadaşlar dört yüz elli kilometre bugünkü karayoluyla. Bugünkü karayolu da o günkü kullanılan yoldur zaten. Çöl olduğu için büyük bölümü böyle farklı bir yol seçeneği de yok. dört yüz kilometre Ramazan-ı Şerif'in on beşinde çıktılar. yirmi Ramazan'da da fethedildi zaten Mekke-i Mükerreme. Ee, yaklaşık beş altı gün yol yürüdüler. Arkadaşlar, büyük bölümü yaya geldi bu ordunun. Sırtlarında teçhizatları, suları, işte yiyecekleri, içecekleri, kılıçları, mızrakları, hayvanların yemleri sırtında taşıyorlar. dört yüz kilometre yürüdü ashab-ı kiram, oruçlarını açmadılar. Nereye gidiyorlar? İslam'ın zafer gününü ilan edecekler. Adem Aleyhisselam'dan beri burun sürttüren, zulmeden, eziyet eden, şirki tarihe gömmek üzere yola çıkan Allah'ın ordusu.
Sıcak, hararet kavuruyor. Sıcakta öğle vakti terliğin çıksa kuma bassan derin soyuluyor orada. Bıraksan iki dakikada yumurta pişiyor. Kış günü bile öyle sıcak. Öyle bir mevsimde ashab-ı kiram oruçlarını açmadılar. İşte sahurda yiyorlar, içiyorlar, kebaplar, ziyafetler. on bin kişi ne yiyip ne içecek? Üç tane hurma yiyip bir bardak su içip sahur yiyorlar. Akşam da iki bardak su içip devam yola. Dördüncü gün veya beşinci günde net bir bilgimiz yok. Ee, Mekke'ye altmış kilometre kala iyice susuzluk ashab-ı kiramı takatsiz hale getiriyor. Ashabın ileri gelenleri Efendimiz'e diyorlar ki ya Resulallah, ikindi vakti olmuş, artık ashab-ı kiram böyle mecalsiz kalmaya başlamışlar. altmış kilometre demek bir gün sonra Mekke sınırındalar demek. Ee, çok ciddi bir e, yorgunlukları var. Diyorlar ki ya Resulallah, e, biz artık susuzluktan kıvranmaya başladık. Mekke'ye gidersek bir hafta mola verip dinlenmemiz lazım. Halbuki Mekke'ye girer girmez fethin gerçekleşmesi gerekiyor. Düşman hazırlık yapar öbür türlü. Çok mu susuzsunuz demiş Efendimiz. Çok susuzuz ya Resulallah demişler. Ee, bana bir bardak su getirin demiş. İkindi vakti henüz. İftara artık iki saat, üç saat var. Ee, bir kayanın üstüne çıkmış. Yanındakine buyurmuş, bakın görüyor mu beni herkes demiş. Bakmışlar, her yerden görünüyorsun ya Resulallah demiş. Kaldırmış, ikindi vakti suyunu içmiş. Ne yaptı? Orucunu bozdu. Ashab-ı kiram da peygamber orucunu bozdu diye büyük bölümü oruçlarını bozdular. Mataralarından sularını içtiler. Bir bölüm sahabi, Ramazan'da oruç bozulur mu ya? Ne biçimmiş bu? Tövbe estağfurullah, olmaz böyle bir şey demişler. Olmaz böyle bir şey demişler. Mola verildi, orucunu bozdular. Herkes yemeğini yedi, suyunu içti, canlandı. iki üç bin kişi morg müdürlüğünü bekliyor. Ölecekler. Takatsizler. Oruç bozulur mu ya Ramazan-ı Şerif günü? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme demişler ki ya Resulallah, epey bir bölük hareket edemiyor hala. Niye hareket edemiyor demiş. Onlar orucunu bozmadılar. Elinde bardakla su içerken peygamberi görüyorlar. Ama kafa kilitli kafa. Kilitli kafa. Bir şey öğrenmiş, onun dışında pratik değil. Ya bir defa Allah sana oruç demeden önce, orucu emretmeden peygambere uymayı emretmişti.
Yani peygambere iman etmek oruçtan önceki şart. Su içen peygamber üstelik de kayanın üstüne çıkmış. Sen e, gör onu diye senin böyle teşhir ede ede Bismillah diyerek Ramazan'ın ikindi vaktinde orucunu bozmuş. Bu orucunu bozmuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki ülâikel usat. Onlar asiler demiş. Onlar asiler. Bu tarih bilgisi değil arkadaşlar. Sahih-i Müslim'den hadis okuyorum. Hadis bu. Sahih-i Müslim'de Mekke'nin fethini anlatan bölümde hadisi şerif. Burada çok önemli bir nokta var. Oruç Allah'ın beş büyük emrinden biri. Buna itiraz yok. Ama pratik Müslüman olmayan oruç tutarken de Allah'a isyan etmiş olabilir. Onun namazında da hayır yok. Cihadın, Mekke'yi fethetmenin, ümmetin ufkunu açmanın, şirkin başını ezmenin, oruçtan önemli olduğunu anlayamayan asidir. Tutturmuşsun bir tesbih çekmek. Zamanı bunun teheccüd vaktidir. Sokakların işgal edildiği, helal yiyeceklerin bulunduğu marketlerin yok denecek hale geldiği bir zamanda, tesbih vaktinde değilsin kardeşim. Senin ümmetin gidiyor. Ümmet eriyor. Senin Kudüs'ün eriyor. Senin Mekke'ne vizeyle bile girilmez hale geldi. Kabe'nin etrafı bile eğlence merkezine dönüştü. Sen ne yapıyorsun? Ne orucu? Cihadı anlayamamışsın sen. İslamiyet'i tanıyamamışsın. Sana bir oruç denmiş, ona kilitlenmişsin, başka bir şeyden anlamıyorsun. Namaz Allah'ın en büyük emri. Onun bile bırakılacağı yerler var. Onun bile birer rekat, birer rekat nöbetleşerek kılınacağı yerler var. Mesele ümmet meselesi olunca, İslam'ın geleceği meselesi olunca, öbür nesilleri kurtarmak, şirkten arınmak meselesi olunca oruç mu konuşulurmuş? Zavallılar takva numarası yapacaklardı, yutmadı Peygamber Aleyhisselam Efendimiz. Tam argo deyimiyle. Bunu şüphesiz bir kasıtlarından dolayı fitne çıkarmak için filan yapmadılar. Fitne çıkarmak için yapmadılar bunu. Ama kapasiteleri yetmedi bu meseleyi anlamaya. Kaş yaparken göz çıkardılar. Ufku dar Müslüman her zaman zarar. Oturup bir Müslüman zikir çekmek daha değerlidir cihattan demez. Cihat zikirden önemlidir demez. Her şey yerinde değerli, her şey vaktinde değerli der. Müslüman pratik insandır. Cuma saatinde Allah'ın kitabına doyamadım, ben evde bir cüz Kur'an okuyayım diyen Müslümanda hayır var mı?
Allah'ın kitabına doyamadıysan cuma namazından sonra gel oku. Cuma saatinde cumaya gideceksin. Oruç saatinde oruç, kurban saatinde kurban kes. Pratik olmayan Müslüman İslam'ın başına dert. Tutmuş bir sarık, milletin ilmik geçmiş boğazına asılıyor, bu hala sarıkla uğraşıyor. Şimdi gelip soruyorlar, hocam sakalı kesmenin caiz olduğu yerler var mı? Ula sakalın büyüdüğü, kafanı kesmenin caiz olduğu yerler var da sakalın niye olmasın? Niye İslamiyet'i böyle bir sakala, bir sarığa, bir cübbeye, bir tesbihe değiştiriyorsun ki sen? Tesbih İslam'ın kaçta kaçı? Niye Allah bazı şeylere farz, bazı şeylere vacip, bazı şeylere sünnet, müstehap, adab diye ayrım yapmış? İslam ince ayarlı bir din. Yeryüzü değişmiş, uzay dünyaya, dünya uzaya gitmiş gelmiş, hala sen eski model bir mantıkla devam edersen olmaz ki. Biz dinimizi eritmeden hayatın akışına göre şekil alması gereken bir Müslümanız. Eğer bizim çocuklarımızın önce matematik öğrenmeleri hayatın şartı olarak gerekli hale geldiyse, acilen matematik öğretiriz. Kur'an'ımızı ezdirmeyiz. Kur'an'ı da gece öğretiriz. Yani acil matematik gerekecek diye Kur'an'ı bir kenara atmam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün orucunu bozdu. Ramazan-ı Şerif'ten sonra kaza etti onu. Ümmetin derdini anlamayan, ümmetin ordusunda asi olarak dolaşır. Bizim derdimiz ne, senin derdin ne? Bu mahallede bir cami var. Sen orada tutup bir cami daha yapıyorsun. Ne olacak? Doldu mu bu cami hayatta? İki tane ihtiyar emekli üşeniyorlar o camiye gitmeye, yetmiş metre yürümesinler diye sen buraya bir cami daha yapıyorsun. Ümmetin camiden önce ihtiyacı olan binalar yok mu? O camiye gelecek on tane genç bulsan, onlara rüşvet olarak o cami parasını versen de öbür camiye gitseler de ümmet bir namaz kılan genç görse daha iyi olmaz mı? Tutturmuşsun cami yapmakça, emekli olan beş kişi bir araya gelip bir cami yapıyorlar. Böyle şey olur mu? Ümmet pratiklik istiyor. Hayat saniye içerisinde değişiyor. yirmi dört saat yirmi dört tane tür olay çıkıyor. Sen hala bin dokuz yüz kırklardaki kafayla İslam'a hizmet etmeye çalışamazsın. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin orucunu bozduğu bir yerde onu bile anlamayan olmuş. Filan cephede ümmeti Muhammed, mesela şimdi moda çıktı. Caiz mi Filistinlilerin beline bomba bağlayıp da filan yerde patlatması? Ne caiz ya? Ya ne caiz?
Nece? Tel Aviv'de çocuk da varmış. Filistinli'nin evinde çocuk yok mu? Sen bu fetvayı nereden? Var mı İslam'da çocuk öldürmek? Ha, çocuk öldürmek yok, çocuk olarak ölmek var İslam'da demek ki. Sen burada ne hakla konuşuyorsun? Bir gün elektrik kesilse, kombin çalışmasa hastanelik oluyorsun, şımarık. yetmiş senedir hala soğuğa karşı bile dayanamadın adam yetmiş senedir çadırda duruyor. Onun derdini ne zaman anladığında onunla ilgili fetva verecek hale geldin. Öyle şey olur mu? Herkes kendi derdini biliyor. Oradaki mümin kıvranıyor. Namusu tehlikede, malı yok, canı yok. Camiyi silah bomba, bomba, bombardıman yapıyor. Camide adam ölüp gidiyor. Sen hala öyle yapması caiz mi, böyle yapması caiz mi? Yanlış şeyler bunlar. Oranın derdi başka, oranın alimleri düşünsün, dinlerini yönlendirsinler. Sen beyefendi, sana turist Müslümanlık yakışıyor zaten. Yani burada biz neyi konuşuyoruz? Ümmeti Muhammed'in umumu ile ilgili meselelerde biz küçük bir ayrıntıya takılıp kalırsak, oruç bile olsa o ayrıntı. Velev ki oruç olsun. E ben orucumu tutuyorum, sana ne? İyi de ordunun başına belasın. Seni sedyeyle götürecekler bir saat sonra. Adem Aleyhisselam'dan beri beklenen bir fetih gerçekleşecek. Senin orucunu mu bekleyeceğiz biz? Hadis konuşuyoruz arkadaşlar. Hadis konuşuyoruz. Orucu tahkir değil haşa. Estağfurullah, öyle değil. Oruç tahkir olsa Medine'de oruç tutmayın derdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O ayrı bir konu. Ama ona ara vermemiz gereken bir noktaya geldik. Bir insanın parmağının kırılmasıyla damarının kopması aynı şey mi? Birinin damarı koptu, öldü. Öbürünün parmağı kırıldı, kırık parmak kalır. Yani oruç parmak gibi. Burada şirkin başının ezilmesi. Adem Aleyhisselam'dan beri, Habil, Kabil kavgasından beri Mekke'nin kurtuluşu bekleniyor ya. on bin senelik, yirmi bin senelik belki bir beklenti bu. Sen beyefendi iftar sofrasına hazırlanıyor. Hayır hayır, Müslüman pratik insandır. Bu fetihten bugüne intikal eden çok mühim bir ders kardeşler.